Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe Kayserispor maçının, Türkiye Kupası maçının tepki videosunu çekeceğiz. Bakalım ne olacak? Kayserispor forvetsiz oynuyor. Forvetleri ilk 11'de değil, Mustafa Pektemek oynayacak Kayseri'de. Fenerbahçe'ye baktığımızda üçlü orta sahayı ben çok beğendim. Mert Hakan, Crespo ve Ozan. Bakalım neler yapacaklar. Valencia ilk 11'de bugün. Fenerbahçe bir tık hem kendi stadında olduğu için bir tık önde gözüküyor arkadaşlar. Fenerbahçe bence bu maçı alabilir. Kendisini çeyrek finale yazdırabilir diye düşünüyorum. Skor da vereyim. 3-2 gollü bir maç bekliyorum çünkü 3-2 Fenerbahçe kazanacak diyorum. Penaltılara giderse de çok güzel olur. <laughs> Hadi bakalım, maç başladı arkadaşlar.
Pas açarak kullandılar. Kale sahasına doğru orta.
Paslar yerlerine gitmiyor. Ve Fenerbahçe gol mü?
Karşı direkte bir kafa vuruşu karambol. Kaleci Bilal iki hamlede vurdu offside'de.
Muhteşem bir kurtarış. Muhteşem bir kurtarış ve kaleci offside çıkardı.
Bu arada karşı taraftar kırmızıyı çekti bayrağını.
Offside. Offside arkadaşlar.
Offside.
Offside bayrağı kalktı. Evet.
Bir kez daha izleyelim.
Berisha vallahi gol olsaydı pozisyon <laughs> Berisha'yı mahvederlerdi arkadaşlar.
Pozisyon bu. Evet, offside. Ozan yakalanmış kale sahasında Berisha'nın önünde de güzel çalımdı rakibinden.
<laughs> Ferdi'den mükemmel bir çalım.
Ferdi Kadıoğlu hareketlen Osayi Samuel.
Harika bir çalım. Osayi bıraktı ama çok kalabalık Kayseri defansı.
İki oyuncuyla baskı yaptı Kayserispor.
Osayi'den de mükemmel bir çalım.
Osayi çıktı o bölgeden. Osayi Samuel.
Osayi vurdu ve kalecinin üstüne kaldı.
Osayi Samuel kaleci Bilal.
Dakika 20 arkadaşlar. Vallahi ikisi de mükemmel çalımlarla içeri girdi.
Çok rahat sıyrıldı orada iki rakibinden.
Ferdi inanılmaz çalım attı.
Güzel bir vücut çalımı Osayi Samuel'den.
Aynı çalımı bir de Osayi attı.
Bu Ferdi Kadıoğlu.
Çok güzel gol olabilirdi yani bu çalımlardan dolayı.
Teknik becerisi çok yüksek oyuncular işte. Ve Mane ile ısrarla sola doğru gidiyor Forvet şu ana kadar.
Hadi Mane be. Hadi Mane be. Ver aşağıya. Bomboş aşağısı.
Kayserispor'da da uzaklardan bir şut denemesi isabetli değil.
Ah be Mane be. Ah be Mane be. Emrah Başsan bomboş aşağıda arkadaşlar. Resmen pozisyonu öldürdü Mane.
Mane şu ana kadar hücumlarda arayışta olan Kayserispor'da oyuncu.
Vallahi hiç beklediğim gibi değil.
İlk şutu.
Çok çok kötü. Dakika 39.
Onun dışında Kayserispor.
İlk pozisyonlarını yakalamaya çalıştı Kayserispor.
Geliyor en azından. Birebir en azından. Zorluyor orayı.
Evet.
Sahası.
Mükemmel bir orta vurdu Berisha ve out.
Kafa vuruşu dışarıya. Berisha.
Offside var mı diye bakıyorum.
Zamanlaması iyi değildi. Düşerken vurabildi Berisha.
Offside var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Offside da yok. Vallahi Berisha vuramayacak gibiysen önünde adam orada geliyor. Ozan Tufan bomboş.
İyi pozisyon almasına hazırlık kazanmış oldu Uğur.
Vuramayacaksan indir bari, değil mi? Alnınla indir Ozan'ın önüne, bomboş kaleye yuvarlasın. Dakika 40. Olmayacak ya. Olmayacaksa gönder madem.
Güzel kale vuruşunu kullanacak.
Niye tutuyorsun ki takımda?
Luk ve Cenk yerden Valencia.
Mükemmel bir pas Mert Hakan'dan ve penaltı mı?
Valencia yerde kaldı. Top dışarı gidiyor.
Çıkar mı penaltı? Korner verdi hakem.
Köşe gönderi işaret etti Arda Kardeşler.
Dakika 42.
Enner Valencia penaltı bekliyor bu pozisyonda.
Penaltı çıkabilir mi arkadaşlar? Bakıyoruz şu an.
Fenerbahçeli futbolcular da Arda kardeşlerin çevresinde bu turdan itibaren var maçlarda.
Pozisyonu tekrar göster bakalım. Hadi. Evet, bekliyoruz bakalım. Pozisyonda offside yok zaten.
Pozisyona bakalım.
Yok, top arkadaşlar, müdahale.
Ezer müdahale bu.
Topa topa.
Ozan Tufan aldı.
Mükemmel bir vücut çalımı Ozan'dan.
Ozan gidiyor. Ozan Tufan.
Ozan içeri girdi.
Ozan top hala kendisinde.
Ozan ve penaltı mı?
Yerde kaldı Ozan. Arda kardeşler ceza sahası dışında bir müdahale için.
Dışarıda. Tam çizgi üzerinde arkadaşlar. Yayın üzerinde. Tam 46. dakika, uzatmanın da son saniyesi. Çok tehlikeli bir yerden serbest vuruş kazandı Fenerbahçe.
Sarı kart Uğur'a.
Yani bir adım yani bir adım daha olsa penaltı olabilir.
Hemen notlarımızın arasına alalım.
Bakalım müdahale nerede, belki çizgi üstünde müdahale. Tekrar göstersin bir bakalım arkadaşlar. Ama mükemmel bir vücut çalımı attı Ozan Tufan.
45. dakikada gelişen atak işte böyle.
Harika bir çalım attı gerçekten.
İlk hamlede de bir faul var. Avantaja bıraktı hakem.
Oo, çizgi üstünde olabilir.
Sonra bu müdahale geldi.
Çizgi üstünde olabilir, bakıyoruz. Yok, dışarıda arkadaşlar. Ama kırmızı kart olabilir.
Yalnız ceza sahası içinde olabilir Ender.
Kırmızı kart. Bu kart kırmızı kart olabilir.
Tekrar tekrar izleyelim pozisyonu.
Çünkü tam Aşil tendonu bilekten basıyor.
Ozan böyle hareketlendi.
Oo, direkt kırmızı ya, tartışmasız.
Dışarıda ama sarı kartı aşabilir bu pozisyon.
Tartışmasız kırmızı kart arkadaşlar. Aynen.
Şimdi izlemeye
VAR'ın
Evet.
gidiyor.
çağırması lazım.
Arda kardeşlere uyarı geldi. Atilla Karaoğlan planlarını bozacaktır.
Evet, dakika 49'a giriyoruz yavaş yavaş arkadaşlar.
Uğur soyunma odasına doğru gidiyor.
Pozisyon net kırmızı, tartışılmaz. Hani iki maç falan da değil, direkt 3-4 maç vereceksin.
Serbest vuruş kullanacak şimdi Fenerbahçe. Berisha orada, Crespo orada, Valencia orada.
Yaptığı hareket gerçekten çok kötü bir hareket. Ve Valencia ile Berisha topun başında.
6 kişilik bir baraj.
Çok tehlikeli bir yer ya.
45+4 oldu.
Kaleye çok yakın.
Kritik dakika. Berisha mı, Valencia mı?
Hakem çizgiyi çizdi.
Miguel Crespo biraz daha geriye gitti.
Baraj kuruldu.
Berisha Başakşehir maçında bir topu direkten dönmüştü.
Bakalım kim vuracak? Valencia mı, Berisha mı?
Biraz daha geriden o.
Berisha'nın topları hep direklerden dönüyor.
Çizginin hemen dışı.
Bakalım gol olacak mı bu sefer?
Berisha mı vuracak? Berisha geliyor. Berisha dışarıya.
Berisha out attı. Çok kötü vuruyorsun Berisha ya. Yakınlardan kötü vuruyor. Uzaklardan top direklerde patlıyor.
Out.
Bir türlü böyle ortası yok yani bu Berisha'nın.
Ve ilk yarının son düdüğü geldi.
Ve ilk yarı bitti arkadaşlar.
Arda kardeşlerden ilk yarının son pozisyonu, kırmızı kart pozisyonu ve sonrasında Berisha'nın bu serbest vuruşu oldu.
İkinci yarı görüşmek üzere diyorum. Ama gerçekten bu hamle kötü oldu Uğur için. Kayseri için. İkinci yarı Fenerbahçe artık kilidi çözer diyorum ben.
Uğur Demirok kırmızı kartla oyun dışında.
Of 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 of. İkinci yarıyı resmen golle başlıyordu az kalsın. Osayi kaçırdı arkadaşlar. Dakika 46, Nazım çok güzel bir orta açtı. Bunu da vuracaksın arkadaş ya. Bunu da vuracaksın yani. Osayi valla ıska geçti arkadaşlar.
Böyle
Hadi Karol be. Ah ulan be. Ulan şut çeksene oradan be. Dakika 54. Ulan be. Ulan Karol, pozisyon gitti. Bir kişi eksik pozisyon buldu Kayseri ama atamadı arkadaşlar be.
3 oyuncu değişik.
Önde yakalandı Kayseri. Fenerbahçe inanılmaz kalabalık geldi. 6-7 kişiler şu an. Ferdi yaptı ortayı, vurdu ve avut. Berisha. <laughs> Dakika 57. <laughs> Ya Berisha, sen hangi golü atacaksın lan? Bomboşsun Berisha be. Bomboş Berisha arkadaşlar. O kadar rahat pozisyonda kafayı vuramadı resmen. Evet, ortayı yaptı. Crespo vurdu. Penaltı mı? Bir penaltı daha gelir mi arkadaşlar? Eli açık gibi gördüm ama. Dakika 60. El açık, bence penaltı. Ha evet, penaltı. Penaltı, penaltı. Açık eline çarpıyor. Şurasına çarpıyor sanki.
Kale vuruşunun kullanılmasını istedi.
Ne?
Arda kardeşler.
Ya bu elinden bu eline sekmiyor mu? Eli açık değil mi ya? Penaltı değil mi şimdi bu?
Atamağa baskı var. Pelkas'tan
Vallahi artık nelere penaltı çalınıyor, nelere penaltı çalınmıyor ben çözemedim Türkiye'de ya. Vallahi billahi arkadaşlar ben çözemedim artık ya. Bu penaltı değil mi ya? Bu eline çarptıktan sonra bu açık eline çarpıyor yani top. Eyvah eyvah. Ferdi açtı topu Mert Hakan'a. Mert Hakan pasını verdi Rossi'ye. Rossi yaptı ortayı ve Avut Berisha. Bravo Berisha be. Harikasın oğlum. <laughs> Ya arkadaşlar ya bomboş ikinci kafa vuruş ya. Bomboş ya. Ya rezillik bu ya. Vallahi billahi rezillik. Bomboşsun arkada Berisha ya. Ya bunu atmayacaksın da neyi atacaksın artık ya. Yazıklar olsun Berisha sana. Oo, dakika 71. Mert Hakan'dan bir füze geldi. Top direkte patladı arkadaşlar. Top direkte patladı. Mert Hakan çok istekli bugün. Çok istekli, arzulu ama bir türlü golü bulamadı o da. Arkaya saktı top. Ferdi Berisha. Aa, Serdar Dursun. Kim o, Serdar Dursun mu Berisha mı? <laughs> Dakika 90 artı 2. Anam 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 anam, böyle bir şey yok arkadaşlar. 6 pasın içi. Bakıyoruz. Anam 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 anam. Berisha, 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 Berisha. Harikasın Berisha. <laughs>
Mert Hakan'ı
Şaka gibisin Berisha ya. Vallahi billahi şaka gibisin ya.
bırakmıştılar ama belki bilemiyorum.
Hadi oğlum. Ulan içime bir şeyler doğuyor ama. Hadi bakalım hayırlısı.
Hakan'la birlikte
<laughs> Lan girin içeri be. Lan girin içeri, yapmayın gözünüzü seveyim be. Kalede Berke var ya. Lan kimse yok arkadaşlar Kayseri'den. Lan saldır işte be. Gel lan. Kim vuracak arkadaşlar? Hava yağmurlu. Kalede Berke var. Hadi bakalım Kayseri. Hadi gol olsun mu? Hadi gol olsun. Maç bitsin hadi oğlum. Hadi. Ve gol! Kayseri attı Kayseri. <laughs>
Ramazan Civelek
Kayseri attı lan, içime doğuyor dedim ben be. İçime doğuyor dedim. Kayseri attı. <laughs>
futbolcu adeta bir
Helal olsun lan size. Helal olsun size be. Yürüyün gidin be. Yürüyün gidin be.
çeken top Ramazan Civelek'in vuruşunda Berke
<laughs> Böyle bir şey yok. Maç bitti. Maç bitti. <laughs>
golün
Böyle bir şey yok ya. Helal olsun lan size. Helal olsun lan. 90 dakika dayandınız. 45 kişi 10 kişi dayandınız be. Helal olsun size be. Hak ettiniz oğlum. Hak ettiniz.
Yukatel Kayseri
Oo, ayakta alkışlıyorum Kayseri. Ayakta ayakta. Ayakta alkışlıyorum Kayseri.
Ramazan Civelek eski bir Fenerbahçeli
Helal olsun be. Helal olsun be.
oyuncu serbest vuruşta
Helal olsun be. Ramazan Civelek.
vuruşunu yaptı
Ramazan Civelek. Eski bir Fenerbahçeli.
ve Yukatel Kayserispor Saatini kazanıyor ve bu golle çeyrek finalist oldu.
<laughs> Yemin ediyorum böyle bir maç yok ya. Ya yok vallahi billahi yok böyle bir maç ya. Yani hani gerçekten üzülünmeyecek gibi değil arkadaşlar ya.
Şöyle bir şey.
Rakibin 45 dakika 10 kişi. O Berisha'yı vallahi bir daha ya bırak 11'i kadroya almam ya. Gerçekten kadroya almam ya. 3 tane kafa vuruşu ya, bomboş, kimse de yok yanında ya. Atamayana böyle atarlar işte arkadaşlar.
Bence
Geçmiş olsun. Vallahi üzüldüm şahsen.
10 kişi oynayan Yukatel Kayserispor
Hani Kayseri hak etti. Harbiden hak etti. Mükemmel savunma yaptı. Mert Hakan maçın adamıydı. Harbiden çocuk 10 numara top oynadı. Basmadık yer kalmadı. Elinden geldiği kadar mücadele etti. Orta açtı, şut çekti. Her şeyi yaptı ama olmadı. Üzüldüm, Mert Hakan'a da üzüldüm.
imza attı.
Vallahi helal olsun diyorum Kayseri'ye. Kayseri'ye helal olsun diyorum. Tebrik ediyorum Kayseri'yi. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Başarılar diliyorum Kayseri'ye de.
Golün
Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Tebrikler Kayseri.
ekrana gelen.